Yüksek teknolojisi sayesinde farklı kalınlıklarda 700 çapa kadar açılı kesim yapabilen boru profil fiber lazer kesim makinesinde detaylarını gelin Begüm Hanım'dan dinleyelim.
700 çapa kadar ulaşabilen A kalite mengen sistemi sayesinde farklı malzeme türlerinde ve kalınlıklarda hassas kesimler yapabilen boru profil fiber lazer kesim makinelerimiz sunduğu avantajlarla özellikle Avrupa piyasasında ilk sıralarda yer almaktadır. 3 tutuculu teknolojisi ve yüksek taşıma kapasitesine sahip mekanik tasarım, boru, profil ve yapı çeliği fark etmeksizin her sektöre hitap etmektedir. 6, 9, 12 metre boylarındaki boru, profil ve yapı çeliklerini otomatik yükleme ve boşaltma yapabilir. Kullandığı özel kesici kafa ve yazılım sayesinde kesimi zor olan parçalarınızı rahatlıkla kesebilirsiniz.
Ana merkezi Bursa olan Semtes Fabrika Malzemeleri, dünya piyasasındaki yüksek teknolojileri ülkemize getirerek üretim hatlarınızdaki verimliliği artırmayı ve sürdürülebilirliğini kendine amaç edinmiş bir ithalat firmasıdır.
Daha fazla detaylı bilgi almak için www.semtes.com.tr adresindeki iletişim kanallarından bizlere ulaşabilir, randevu taleplerinizi oluşturabilirsiniz.